Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda Penny ile kazanış 1'i çektik. Sonra Penny ile kazanışı çektik ama normal. Şimdi de Penny ile kazanış 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımda göstermiştim arkadaşlar. Profiline gitmiştik hani, hatırlarsanız bir önceki videomda. Evet arkadaşlar, şimdi Penny ile kazanış 2 başlasın. Ana geliyor lütfen. Vuramazsın sen bana. Ana aldı da. Arkadaşlar bence çok fena oldu. Arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyor musunuz? Ben oynuyorsanız Brawl Stars'a toplam kaç puan verirsiniz? Gelsene buraya, nereye kaçtın? Aha orada. Öldürdük. Aha şuraya atıyorum daha. Oraya gittiğini görmüştür inşallah. Hadi ya. Aa, kaçıyor bak, can azaldı. Öldürürüm sandı herhalde. Ama ölecekti zaten. Hadi sen de öl. Ana! Hadi. Ana. Hadi. Oy. Dur. Ana öldü valla. Colt var. Peşimde Colt var. Ana El Primo. Sen nereye kaçıyorsun El Primocuk? Atabilse keşke ha uzağa. Nerede? Aha. Ya şu nerededir sen sizce? Aha. Şu. Aha orada. Gel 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 gel. Sen kime hava atıyorsun? Gel gel. Gelsene. Arkadaşlar herkesi öldürdü, bir tek beni öldüremedi. Bu arada arkadaşlar keşke savaş jetonları sınırsız olsaydı.
Arkadaşlar Surge'yi nasıl aldınız? Yani Surge'yi nasıl aldığınızı çok merak ediyorum ben açıkçası. Bak sen şuna. Bonus büyük kutu Brawl Pass tamamlandığında her 500 jeton için bir büyük kutu kazanırsınız. Vay şunlara. Ama aslında Brawl Pass zaten bu kendisi. Arkadaşlar keşke etkinleştirebilsem ha. Ama çok pahalı arkadaşlar. 4 kademe ilerliyormuş ha. 17 gün kalmış arkadaşlar sezonun bitmesine. Önceki sezonda pek iyi oynayamamıştım arkadaşlar açıkçası. Önceki sezon ne veriyordu? Surge veriyordu herhalde. Evet, Surge veriyordu. Ben ta sadece... Aha. Yok, Surge değildi, affedersiniz. Pardon. Gale veriyordu arkadaşlar. Sonradan tüccar Gale veriyordu arkadaşlar. Dur, şu anki sezona döndüm mü? Heh, tamam, dönüyormuş. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Artık oyunlarda konuşmak yok arkadaşlar. Biraz heyecan yaptım. Dünyada en çok YouTube kanalında herhalde en fazla ben konuşuyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın yani. Neredeymiş? Barışko. Barışko. Aha orada. Ama ben de atıyorum, ne olacak? Anam kaç. Büyücü Barley'i de alamamış daha. Ben kırmızıyı da aldım. Hadi be, vuramadım. Hadi. Hadi. Vuracağım. Vurdum mu? Hayır, vuramadım. Hadi. Şuraya atacağım da adam. Ay, çok kötü oldu bu. Oo. Felaketmiş ha. Gerçekten ama felaket arkadaşlar bu. Değil mi? İsim. Burada adam var diye tahmin ediyorum. Evet, Dynamike hem de. Ne oluyor Dynamike? Ana. At at kutulara kır benim için. Sağ ol. Kırsın kutuları benim için. Ana. Nereye atıyorsun? Öldüreceğiydi beni. Nerede? Geliyor aha.
Ana. Ana. Arkamdaydı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim için lütfen videoyu durdurun. O ölme anına gelin. Orada durdurun. Sonra bana yorumlarda söyleyin. Gerçekten öldürmüş mü? Yoksa sıyırmış mı? Nita sanki ben seni görmedim ya. Aha hemen öldürdü. Aha geliyor Jesse. Al şunu koydum. Ana. Oo. Makine de iş görüyor ha. Ama hareketli olursun tabii. En iyi işi Penny görüyor söyleyeyim. Hadi şuraya da makineyi de attık. Nereye Primo? Rosa ile şey kavga etsin. Hadi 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 hadi. Rosa gelirse yandık. Hadi. Öldürdük. Aha Carol. Ne oluyor Carol? Ben öldürürüm. Aslında o da öldürürdü. Gedilledi çünkü. Önünü kestim arkadaşlar. Ama benim elimden ölmek gibi olmasın ama hiç kimse kaçamaz. Evet arkadaşlar aslında bir sürü adamın görevi var. Burada eski hesabımda olup eski hesabımda aslında arkadaşlar Leon vardı. Yalan olmasın gerçekten. Leon kendi kopyasını oturuyor ya. Arkadaşlar geçenlerde benim kafamı çok fena karıştırdı Leon. Kendini 2-3 kere ikizledi, ikizini öldürüp duruyorum. Ben de Leon'u öldürdüm diyor. O zaman altın avı mıydı? He, altın avıydı. Herhalde. Aa Mr. P. Hadi. İki tane kutu yok. Peş peşine vurur Mr. P. Gel Mr. P. Ya patron. Patron kaç TL ise herkes alıyor. Hele, ana orada da Penny var. Ana burada da Carol var. Of son anda. Şuraya attım. Aha burada da Tara var. Burada da Jack var. Her yer adam kaynıyor.
Beni öldürmese bari. Bana atma. Bana atıyor. Bana atıyor. Aha geliyor Jack. Şuraya da atak da. Aha. Aa, yere gitti. Çok az kaldı. Hadi. Ona. Büyüdü. Ben o. Arkadaşlar bir yandan da <laughs> bilerek öldüm. Arkadaşlar zaten Jack beni öldürmese zaten beni Mr. P öldürecek. O öldürmese zaten başkası öldürecek. Elinden kaçışım yok yani. Aha, burada da oynamak. Aa, tek attım. Şu an kaç vuruyor kim bilir. Aa, Carol geliyor. Çabuk çabuk. Hadi ya. Gördün mü? Bana ne bana ne bana ne. Oo, kayanın arkasına koydum. Aa, benim peşimden. Ya benim peşimden gelme olmuyor mu? Hadi. Nereye? Sen beni öldürüyordun. Gel de öldür kolaysa. Hadi. Hadi. Oo, son anda sıyırdım arkadaşlar. Canım çok az şu an. Şuraya atmak istiyorum. Oh, bu çıktı. Ödüm patladı arkadaşlar. Var robot. Robot da öldüremedi ki. 9 var. Ama aniden çıktı arkadaşlar. Korktum bir anda. Orada biri vardı. Neydi ya? Görün. Aha. Sesinden anladım Kale. En sinir olduğum adam ha. Karşı tarafta olunca. Hep o yüzden vuruyor çünkü. Kaç kaç kaçamıyorum da. Ama bu kadar uzağa. Ana. O da oradan vuruyor. Niye vuruyorsunuz ya? Sıkıştırdınız. Ha, öldü. Şimdi beni kim öldürmüştü? Golem öldürdü. He, Gale öldürdü herhalde. Neyse biri söyleyecek. Kim öldürdüyse beni o ölecek arkadaşlar. Arkadaşlar süremiz azaldı. Belki kendimi öldürtebilirim. Ya orada El Primo vardı ya. Aha orada. Ana geliyor. Gelme lan. Hadi gel. Gelsene şimdi. Şimdi de kaçıyor. Vay anasını. Aha görüyorum şimdi şeyleri. Hadi sadece bir vuruş.
Aha. Adamın şeyi biter herhalde. Bitti mi? Bitmedi. Aha, orada orada orada. Rosa hadi. Aha, orada ya. Nereye sıkıyorsa? Nereye? Dur dibine gideyim de öleyim arkadaşlar. Gel. Ya kaçıp durmasana, gelsene. Aha, oraya niye saklanıyorsun? Ay hadi hadi. Bomba herhalde öldürür onu. Oo, öldürdü. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Penny ile kazanış 2 bitti arkadaşlar. Yarın veya başka bir videoda üçüncüsünü çekerim. Ama eğer zaman artarsa görevi olan, yani savaşçılara gideyim. Dynamike, Poco ve Bo, onlarla beraber oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, başka bir video ile görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.